Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu güncellemeden sonra neler değişecek oyunda ve neler gelecek. Hem etkinlikleri göstereceğim hem de karakter yetenekleri neler değişiyor, karakterler nasıl olacak, sihirli küp mağazasında neler olacak, hepsini bu videoda görebileceksiniz. Sizler de artık biliyorsunuz ki arkadaşlar güncelleme altınlı otomatın son günü olur. Altınlı otomatın gitmesine 7 gün var. 7 gün sonra güncelleme gelecek. Bu arada Sarı MP40 gelecek demiştik. Nihayet geldi. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliklere geldiğimizde burada belki görmüşsünüzdür ama burada güncelleme ile alakalı detaylar veriliyor arkadaşlar. Bakın burada hangi silahların yükseltileceği, hangi silahların düşürüleceği falan gösteriliyor. Yine burada karakterlerle alakalı da bilgi var arkadaşlar. Burada yine arkadaşlar adayla alakalı bilgiler var. Bakın burada arkadaşlar yeni gelecek kostümle alakalı bilgiler verilmiş. Yeni karakterle alakalı bilgiler verilmiş. Sizler de buradan arkadaşlar güncelleme ile alakalı detayları takip edebilirsiniz. Evet, şimdi ben daha önemli bir bölüme geçiyorum. Burada sihirli küp arkadaşlar. Evet, sihirli küp güncellemeden sonra nasıl olacak diye soruyordunuz. Burada gidecek kostümler gösteriliyor arkadaşlar. Bakın bunlar kaldırılacak. Halen daha bunların içerisinde almak istediğiniz varsa ve sihirli küpünüz varsa buradan bir paket alın. Ve üsttekiler de arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni eklenecek sihirli küp kostümleri. Bakın arkadaşlar burada tarihte verilmiş 24 Ocak'ta OB43 ile beraber güncelleme gelecek sihirli küpe. Bunlar kaldırılacak özetle. Bunlar da yeniden sihirli küp mağazasına eklenecek kostümler. Bunun bilgisini verdikten sonra videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta etkinliklerle başlayalım. Sonra da karakterlerden bahsedeceğim. Evet, ilk olarak gelecek solmuş çarklarla başlayalım. Şöyle bir tane solmuş çark bekliyoruz. Bu solmuş çarkın içerisinde uçan motor ve geliş animasyonu var. Bu bir kere gelmişti zaten. İkinci defa tekrardan gelecek. Güncellemeden sonra gelmesini bekliyorum ve bu da yeni geliş animasyonu. Çok güzel bir geliş animasyonu arkadaşlar. İçerisinde yine değişik özel kostümler de var. Ve bakar mısınız şöyle merdivende, gökyüzünde kanatlı bir şekilde iniyorsunuz. Güzel bir geliş animasyonu. Böyle bir solmuş çarka gelmesini bekliyorum. Çok güzel değil mi? Harika bir havası var bence. Evet, bu da yine güncellemeden sonra oyunumuza dahil olacak geliş animasyonu. Ve yanında yine çeşitli eşyalar da var. Gördüğünüz gibi bir sürü beyzbol sopası, işte tava falan filan. Evet, bu da yine beklediğimiz solmuş çarklardan bir tanesi. Paraşüt desenimiz de bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar güncellemeden sonra hangi evolar gelecek onlara bakalım. Arkadaşlar güncellemeden sonra artık bu G18'in oyunumuza dahil olmasını bekliyorum. Bir tabancaya da artık nihayet bir Evo geldi. Bunu daha önce de sizlerle beraber göstermiştim. G18'e Evo geldi ve bu G18 arkadaşlar güncellemeden sonra %90 oyunumuza dahil olacak. Halen daha görmeyeniniz varsa elde tutuşu bu şekilde. İşte ismi de yukarıda İngilizce şekilde yazıyor. Yine bakın özellikleri böyle: geliş animasyonu, işte görünümleri, vuruş efekti. İşte yine burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ateş animasyonu.
Ve son hali bu şekilde. Evet, bir diğer Evo yine Scar 2.0, yani ikinci Evo Scar'ımızın da OB43'ten sonra oyunumuza dahil olacağını düşünüyorum ve %90 gelecek arkadaşlar. Bu çok güzel bir Scar. Gerçekten hani ben bunu çok beğeniyorum. Şöyle kılıç şeklinde ama çok güzel. Bunu neden bu kadar beklettiler bilmiyorum ama OB43'ten sonra %90 gelecek arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle sıradaki hatta Scar 2 olabilir. Ben G18'i daha sonra geleceğini düşünüyorum. Güncellemeden sonra hemen oyunumuza ekleneceğini düşünüyorum bu Evo silahının. Evet, yine şöyle bir tane silahımız gelecek. Çok güzel bir silah deseni. Yine görüyorsunuz ki harika bir desen. Bu da yine yakın zamanda gelecek bir XM8 deseni. Şöyle horoz kafası mı, kuş mudur, kanarya mıdır nedir bilmiyorum ama müthiş bir desen. Bu da yine sıradaki XM8 desenimiz. Şu XM8'in güzelliğine bakar mısınız? Bu da yine yakın zamanda gelecek muhteşem bir silah görünümü. Evet arkadaşlar, yine bir sonraki etkinlik biliyorsunuz ki Sarı MP40 gelecek dedik ve geldi Sarı MP40. Şimdi Atölye 1014'ünü soranlar vardı. O da arkadaşlar şöyle bir tane çarka gelir. %90 300 elmas bir çevirmeye. Efsane 1014'leri alırız. Bunun 7 artı 3 olsun, 5 artı 2 için zaten çok tutuluyordu. Bunu da soranlar vardı. 1014 de arkadaşlar belki hemen Sarı MP40'tan sonra da gelebilir. Ve geldik bir sonraki etkinliğe. Yine çok önemli bir etkinlik. Yeni hiper kitap arkadaşlar. Yeni kitabımızın eşyalarına da bir bakalım. Bu da yine OB43'ten sonra gelecek hiper kitabımız. Bu kitabın içinde şöyle güzel bir tane AC80 desenimiz var. Bayıldım bu AC80'e. Elde tutuşu böyle iki rengi var. Şöyle elimizde alev alıyor. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi elimizde böyle yanar şekilde duruyor. Yine buna bağlı olarak şöyle bir tane kostüm gelecek kitapla alakalı. Dediğim gibi AC80'imiz var bu şekilde. Yine bir tane de duvar desenimiz var ki ne duvar desenine de bayıldım. Duvar deseni de çok güzel. Bakın şöyle alevli alevli. Arkadaşlar renk değiştiriyor bir de duvar. Duvarın iki tane rengi var. Bir de şöyle mavi turkuaz karışımı şöyle güzel bir renk alıyor. Elde tutuşu bu şekilde. Evet, bunlar da yine yeni kitabın eşyaları. Evet, gördüğünüz gibi şöyle değişik bir iki rengi var. Evet ve gelelim son olarak karakterlere. Evet, güncellemeden sonra karakterlere ne olacak? Arkadaşlar Sonya çöp oluyor. Sonya'ya her güncellemede zaten bir darbe vuruluyordu arkadaşlar. Sonya karakterinin bekleme süresi 3 saniyeden 2 saniye düşürülüyor. Artık iyice kullanılamaz hale geliyor. Santino karakterine bir yükseltme geliyor. Evet, bunu da geliştiriyorlar arkadaşlar. OB43'ten sonra bu karakterde de bir iyileştirme olacak. Bekleme süresi düşürülüyor. Bakın burada zaten özellikleri üst tarafta da yazıyor. Görebilirsiniz.
Dediğim gibi her güncellemede bazı karakterleri iyileştirip bazı karakterleri de düşürüyorlar. Burada da bazı karakterlere büyük darbeler vurulmuş. Evet, Joseph'e gelelim. Joseph'te bir iyileştirme söz konusu. Joseph karakteri yeni gelecek karakterin özelliğinden etkilenmiyor arkadaşlar. Yani yeni gelecek karakterimiz ağ atıyor bütün karakterlerin üzerine ve onların hızlarını yavaşlatıyor. Ama bu Joseph'e işlemiyor. Joseph halen hızlı. Burada Joseph'le alakalı güzel haberler var. Ve Orion karakteri yine düşürülüyor. Görüyorsunuz ki yeteneği %20 düşürülüyor. Yani bu da demektir ki Orion karakteri de bir darbe daha yiyor. Zaten bir kere oyun arasında yani güncelleme de yoktu. Yine arada bir şey olmuştu. Bir darbe gelmişti. Ve yeni karakterimiz Raiden. Evet, yeni karakterimiz örümcek adam gibi ağ atıyor ve rakibini yavaşlatıyor arkadaşlar. Ne kadar bir mesafede ağ atıyor bilmiyorum ama karşıdaki rakibinizin hızını inanılmaz yavaşlatıyor ve de %10 da hasar veriyor yeni karakter. Evet, yine Ignis karakterine bir geliştirme geliyor. Bu karakterde de yine arkadaşlar yetenekleri geliştiriliyor. Bunu da bir iyileştirme yapılmış. Nedense yeni karakterlere iyileştirme yapıyorlar. Eski karakterlere de yani biraz daha böyle nasıl desem size düzeltme yapıyorlar. Evet, yine Krona karakterine bir iyileştirme yapılmış. Bu güncellemede biraz daha geliştiriliyor. Yine Wukong arkadaşlar iyileştirme var. Wukong karakteri de yine gelişiyor. Wukong karakterinde de önemli değişimler var. Antonio karakteri nerf yiyor arkadaşlar. Antonio karakterinin de yeteneği bu güncellemede düşürülüyor. Bunun da bilgisini verelim. Yani fazladan 40 can oluyordu, artık 30 can olacak başladığımızda oyuna. Ve son olarak Homer karakterimiz, ismini de doğru okudum mu bilmiyorum ama Homer'da da yine iyileştirme var arkadaşlar. Bu karakterimizde yeteneği gelişiyor. Gördüğünüz gibi yetenekleri üst tarafta da görüldüğü üzere hem bekleme süresi hem de yeteneği gelişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun açıklamalardan bulunan ikinci kanalımı da her seferinde hatırlatıyorum. Ama halen daha bilmeyeniniz varsa SDN Game benim ikinci kanalımdır. Zaten iki tane kanalım var. O kanala da destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.